Selam arkadaşlar. Palmiye yaprağı ile bu dekoratif kasenin yapılışını, tekniğini daha çok göstermeye çalışacağım bugün. Ee, palmiye yapraklarımı ben yaz ayında böyle kesip balkonda e, serdim, kuruttum ve ıslatıp palmiye yapraklarını sıcak suyla ıslatıp böyle şeritlere ayırdım. E, her türlü teknikte kullanılabilir. Şunlar daha geniş, yarım santimden biraz daha geniş. Diğerleri içte kullanılmak için mümkün olduğu kadar ince. Ben ortasını hazırladım bu şekilde. Bir elimde tuttuğum tutama sararak, diğer ikinci de ortaya geçerek ortasını bu şekilde doldurdum. Dediğim gibi daha çok tekniği göstermek istedim bugün size bu videoda. Bütün aşamalarını daha sonra inşallah paylaşırız anlamazsanız. Şöyle orta kısmını doldurduktan sonra, ilk sırayı bitirdikten sonra artık e, ikinci sırada aradaki boşluklara geçiyoruz. Bir kere elimizde tuttuğumuz tutama doladıktan sonra ikinci de e, alttaki boşluklara, her boşluğa bir kere sarıp bütün boşluklara. E, yuvarlak yaparken biliyorsunuz e, bütün e, örgülerde böyle, bu dantelde de tığ işinde de bazı deliklere iki kere batmak gerekiyor. Yani o yuvarlanmayı, dönmeyi sağlamak için. Bu şekilde dönerek yaparak ben ortayı tamamladım. Palmiye yaprağının ucunu ördüğümüz, elim dışında ördüğümüz şeritin ucunu verev kesip e, sivreltirsek daha rahat çalışırız, daha rahat gireriz aralara. Şu şekilde e, bölüyorum. Ucunu bu şekilde verev kesiyorum ki daha rahat çalışabileyim, aralara girebileyim. Elimde tuttuğum tutamın kalınlığı önemli. Aynı hizada gitmesi, aynı kalınlıkta gitmesi için, yani bir kalınlaşıp bir incelmemesi için sık sık ekleme yapıyorum arkadaşlar. O elimle onu ayarlıyorum. E, azalmaya başlayınca e, sol elimin tuttuğu tutam yani, e, hemen aradan ona e, ekleme yapıyorum. Onu da göstereceğim biraz sonra nasıl ekleme yaptığımı. Böyle bir elimdeki tuttuğum tutama sararak bir alta geçerek, teknik bu şekilde petek gibi Palmiye yaprağı ile bir sürü yapılan teknik var. Harika bir malzeme. Bayılıyorum. En çok palmiye yaprağıyla çalışmayı seviyorum. Uzun olduğu için. Şöyle yine ucunu sivrilttim. Bu şekilde şeriti diğer tutamın yanına tutup örmeye başlıyorum. Onun üzerine de sarınca orada sabitleniyor. Çıkma olasılığı yok yani. Artık daraltmaya başladım ben e, sepetimin ağız kısmını. Daha önce kendime doğru örüyordum. Şu anda ağzını e, içe doğru daraltarak ördüm. Siz istediğiniz e, formda örebilirsiniz tabi. İlk başta düz örersiniz. E, düz bir sepet. Daha sonra böyle form vermeye çalışırsınız. Şu palmiye yaprağını e, geçirip çekerken ki hazzı size anlatamam. Çok zevkli bir teknik. Evet, şu e, tutamın eklemesini de şurada gösterdim. Ucunu temizleyip bir parça e, ince olan hazırladığımız palmiye yapraklarını ucunu temizleyip diğer tutamın arasına sokup üzerine e, hemen örmeye devam ediyoruz. Onu elinizle ayarlarsınız. Yani ince, e, kalın bu şekilde üstüne ördüğüm palmiye yaprağını da tutarak bitiriyorum. Kolay gelsin, inşallah beğenirsiniz.